Bugün E S oynayacağız. Ee, korku oyunu. Yandık. Yüzde yüz yandık. Zor bir oyun. Sigini alıyor. Normal oynayalım bir. Başlayalım. Lan. Eh, böyle güzel. Oğlum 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 lan. Karakter kayıyor mu? Yok. Ee kayıyor. Icardi. Lan dur. Ayarlar çok. Buna bakalım canavar nerede? Aşağıda. Bakalım bir daha. Nerede? Neredesin? Burada bekleyelim, o gelecek birazdan. Yüzde yüz. Geliyor. Buraya geliyor. Kapılardan giremiyor. Çok iyi. Abi gel. Geliyorum şimdi ya. Of. Korkuyorum. Çok korkuyorum. Bizim eleman şarkıcı gitti. Lan oğlum ne yapıyorsun? Gitti mi? Allah ya bismillah, Allah bastım, Allah bastım. Allah bastım, Allah bastım, Allah bastım, Allah bastım. Allah bastım, Allah bastım, Allah bastım. Bunu niye Icardi yapıyor? Nerede? Yukarıda. İneceğim aşağı. İnecek, inecek. Bekleyelim. Ben yukarıya çıkacağım şimdi ya. Bekliyorum.
Aşağı indim de. Aferin sana. Aferin koçuma. Gidelim bakalım. Bağlım. Koş lan koş. Ne kadar yavaş bu ya. Lan oğlum. Çöktü. Ay. Bas. Gel artık. Neyse. Böyle bir şey manyak. Göz gel. Allah. Bakalım nerede? Ortada. Ben şuraya basarım ya. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Gir gir gir. Oh. Şimdi ya. Baktım. Oo. Kapı açıktı. Altıma ettim. Sesi duydunuz mu? Kapı kapandı. Patladı. Şarkıda bir susmadı. He. Asıl kör nokta buradan sonra başlayacağım. Koşmam da olsun. Gitmeyeceğim. Geldin mi? Haydi euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah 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 Allah. Allah bismillah. Altıma ettim. Koş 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 koş. Gelmedi gelmedi artık. Oh, on altı oldu. Olsun. Oğlum bu oyunda oturma yok mu ya? Üf, delirtme beni. Heh, Allah aşkına şurada göz var. Testeremiz var. Açalım kapıyı. Şimdi portala gideceğiz. Aşağı gidersek bir torba alıp bitireceğiz oyunu. Gözleri harcamayacağım. Aşağı at. Şimdi sinirlendim ya. Vallahi billahi sinirlendim ya. Adam da aşağıda. Bekleyeceğiz. Ayaklarım titriyor. Of, üşüyorum. Beni ısıtsana. Of, sıcacık.
Kot kafalı maymunum nereye geleceksin? Ah geldi. İşte bu. Yukarı giderse çok iyi. Ya yukarı gitti diye tahmin ediyorum. Ben aşağı basıyorum. Vallahi bastım. Vallahi bastım yapacağım. Hadi bismillah. Göz olmayacağız. Nerede? Aa, tam yukarıda. Güzel. Şunu alalım. Çıkış lazım bize şimdi. Aha göz. Allah sen bana. Olsun ya Rabbi. Ortada alamayız. Neyse bir göz daha olur. Hadi bismillah. Bitireceğiz bitireceğiz. yedi dakikada bitiririm ben bunu. Lütfen yukarı git bak, lütfen diyorum. Niye beni dinliyorsun? Tövbe tövbe tövbe. Şimdi bassam direkt tutar mı beni ya? on saniye sonra basacağım bana. İnşallah yukarı gidersin birazdan. Üşüdüm ya. Dışarıda çekiyorum videoyu, üşüdüm anasını. Burada titriyor galiba. Oğlum izlerken ben titriyorum anasını satayım. Gitti mi? Gitti. İnşallah yukarıdasındır. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. İşte bu. Koş. Ha, çok yavaş gidiyor bu. Bu ne oğlum? Babaannem daha hızlı koşuyor. Hadi bakalım. Tık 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 tık. Lan, lan, lan. Bitirdik, bitirdik. Allah bismillah, bitti, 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 bitti. İşte bu, işte bu. Oydu. İşte gerekiyordu şimdi beni aldı ya. İnşallah devam etti. Hala bir bisiklet. Sonra Allah. Ya reklam geldi ya. Git şuraya. Şimdi biz bunu normali bitirdik. Yarın kabus çekeceğim. Veya zor çekerim. Yorumlara yaz.